Türkmeneli Öğrenci ve Gençler Birliği'nin seçim çalışmaları sürüyor. Kent merkezinde destek çadırı kurarak vatandaşları bilinçlendiriyor. Destek çadırına akın eden vatandaşlar seçimlere katılmaya teşvik ediliyor. Burada konuşma yapan Irak Türkmen Cephesi Seçim Dairesi Başkanı Cevdet Zülal, gençlerin rolüne vurgu yaptı.
Gençler bu çadırda o tarihi unutmamak için burada toplanıp ve bu tarihi sürdürmek için. Nece o zaman gençlerimiz hazır idi tarih yazmaya ve tarih de yazdılar. Bizim de etrafımızda olan Türkmeneli ve öğren gençlerimiz tarih yazmaya hazırdılar. Bu tarih yazmak 2023'te ilk çadırı Kudüs Caddesi'nde diktiler. Bugün 2025'te tekrar bu çadırı dikipler, seçim propagandasını sürdürürler.
Türkmeneli Öğrenci ve Gençler Birliği Başkanı Murat İmadettin ise mücadelelerine devam edeceklerini söyledi.
Kalan alınan haklarımızın üzerinde ne haklarımız var Irak içerisinde bunları almaya gayret edeceğiz. Ve bunun birinci yolları da bizim milletvekili sayısını fazla etmek, bugün bize bu hak tanılıp bu vekillerimizi Bağdat'a göndermek, onların üzerinden bu hakları elde etmektir. Gerekirse eylem, eylem yaparız. Gerekirse diriliş, diriliş yaparız. Bugün ben ayakta durdum. Törenin sonuna da kadar ayakta kalacağım. Çünkü bugün Türkmen gençliğinin diriliş günüdür. Biz her daim ayakta kalacağız. Bu milleti kimse, o bu gençleri kimse yıkabilmez.
Çadır etkinliğine Irak Türkmen Cephesi Kerkük İl Meclisi Üyesi Sevsen Ceddu, Irak Türkmen Cephesi Türkiye Temsilcisi Kutluhan Yayçılı, Birleşik Irak Türkmenleri Cephesi adayı Gülsel Muhammed, Türkeş İzzettin, Muhsin Emin, Nurhan Musa, Çetin İzzettin ve çok sayıda şahsiyet katıldı.
Türkmeneli Gençler Diriliş Günüdür. Onları kutlarıq, can gevülden kutlarıq özlerini. Gençlerimiz, Türkmen gençlerimiz ki ispat ettiler tarihte altın suydan her yerde onların izleri var, tarihleri var. O şehitlerimiz, genç şehitlerimiz bu yolda gittiler. Aynı bu zamanda anırıq bu o yolları. Şimdi bu gençlerimiz, igid gençlerimiz her yerde çalışırlar, ispat edirler varlıklarını, özlerinin gelecekleridir. Biz de buradan söz veriyoruz özlerine, her zaman yanlarındayız.
Bugünkü program da anlamlı bir program. Sonuçta bu bir işte isminden de anlaşıldığı gibi Türkmen gençlerin dirilişi. Ben şunu her zaman söylerim. Bizim için önemlisi şudur. Kendi tarihimizden ders çıkartmamız gerekir. Bu hem yakın tarihimizden, Türkmen siyasi tarihinden hem de Türk tarihinden ders çıkartmamız gerekir.
Bizim milletimiz öyle bir millettir ki ben hiçbir zaman öleceğine, yok olacağına inanmam. Zaman zaman biraz yorulur, biraz geri plana çekilir ama ondan sonra daha güçlü bir şekilde ayağa kalkar. İşte bugün de o günlerden birisidir. Allah'ın izniyle tekrar Türkmen genci, Türkmen davası hak ettiği konuma gelecektir.